Kafa Topu iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, uzun zamandır karakter yükseltme seansı yapmıyorduk. Bu videoda sizlerle birlikte karakterlerimizi yükselteceğiz. Bilmeyenler için neden böyle bir şey yaptığımı açıklayayım. Kariyerde tıkandık arkadaşlar. Kilidi açmak için böyle bir şey yapıyoruz. Yeni bir karakter gelmeyeceği için de mecbur olarak karakterlerimizi yükseltip güç toplamamız lazım arkadaşlar. Öncesinde biraz hediyemiz var. Onları alalım arkadaşlar. Şu iki katları alalım. Aradan çıksın. İki tane karakter paketi efsanevi. Ee, bunları arkadaşlar Türbün Kralı'ndan kastım. Sonuna kadar gidemedim ama yani yine gidebildiğim yere kadar gittim arkadaşlar. Ortalama bir yüz elli bin taraftar falan kastım. Evet, Siberjek'imize ve alamete kart aldık. yirmi elmas sezon görevi. iki tane yetenek paketimiz var. Hızlıca açalım. Artık ye- yetenek paketlerinden de bir beklentimiz kalmadı. Yani bütün gelebilecek güzel yetenekleri aldık. Evet, Siberjek'e artı sekiz boyut varmış. Kraken'e de artı sekiz boyut varmış. Bunları unutmuşuz. Yani zaten Kraken'i yeni çıkarttık. Çok kullanmıyorum. Siberjek'i de çok kullanmıyorum arkadaşlar. O yüzden beklediğim bir şey değildi açıkçası. Ee, çünkü Siberjek'imiz daha üçüncü seviyede. Şöyle göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi daha üçüncü seviyede olduğu için yani şu anda yetenek çıkması çok da önemli değil bizim için. iki kat D P aldık on beş dakikalık. Bir tane karakter paketi efsanevi al- alıyoruz. Hiç güzel kart vermedi arkadaşlar. Tamamen eee, kötü karakterlere verdi. Bir tane daha yetenek paketimiz var. Onu da hızlıca açalım. Evet, dört yıldız yeteneklerimiz de tamamlanıyor. Bu arada arkadaşlar izle kazan hala daha devam ediyor. Ee, yani mutlaka kaçırmayın. Gördüğünüz gibi bayağı bir bilet kastım. yüz on beş bilet var. Yani fazla izleyemememe rağmen bayağı bir bilet kastım arkadaşlar. Onun yanında tabii enerji içecekleri, elmaslar, zümrütler falan da geliyor tabii. O şekilde hemen sizlerle birlikte karakterlerimizi yükseltmeye başlayalım arkadaşlar. Ee, sıradan karakterleri yükselteceğim arkadaşlar. Çünkü nadir karakterler ve efsanevi karakterler için günlük görevler geliyor. O yüzden onları görevler yani görevler geldiği zamanlarda yükseltmeyi düşünüyorum. İlk karakterimizle başlıyoruz. Ronnie beş yüz altını verdik. İkinci seviye yapıyoruz. Sadece bir kart gerekiyormuş ikinci seviye yapmak için. Keşke bütün karakterler öyle olsa. Evet, Ronnie'yi ikinci seviye yaptık. Şimdi üçüncü seviye yapacağız. Üçüncü seviye için de mi bir kart istiyordu? Tam göremedim ama. Yok, iki kart istiyormuş.
Yok, dört için iki kart istiyor arkadaşlar herhalde. Neyse, karıştı tamamen. <laughs> Evet, Ronnie'yi dördüncü seviye yaptık arkadaşlar. iki bin altını verip beşinci seviye yapıyoruz. Bu sefer dört kart istiyormuş. Valla bunun altıncı seviyede görünüşü nasıl oluyor arkadaşlar hiç bilmiyorum. Sürprizi bozulmasın, üç bin altını verip bakalım nasıl bir şey olacak. Evet, çok cix oldu. Şekil oldu. İlk karakterimizi altıncı seviye yaptık arkadaşlar. Yalnız burada, e, alt tarafta böyle gözükmüyor ama neyse bakalım. Evet, ikinci karakterimizi altıncı seviye yapalım. Tadya. Evet, bunu da bir kart sayesinde ikinci seviye yaptık şu anda. Hemen üçüncü seviye yapalım. Evet, dördüncü seviyede iki tane kart istiyor. Hemen beş yapalım dört tane kartla. Sonrasında da sekiz tane kart isteyecek altı yapmak için. Evet, altı yapınca da iki güç katacak bize. Evet, Tadya'mızı da altıncı level yaptık arkadaşlar. Ve bayağı güzel gözüküyormuş bu ya. Valla görünüşünü beğendim. Gözlerin, göz bebeği kaybolmuş altı <laughs> level olunca. Evet, üçüncü karakterimize geldik arkadaşlar. Klas orta saha. Ee, bu biraz daha fazla kart istiyor. Yani az önce bir kart istiyordu, şimdi iki kart istiyor. Tabii gitgide artacak. Şu anda dört kart vererek kaç yaptık? Üçüncü seviye yapıyoruz. Evet. Kaçıncı seviye yapıyoruz şu an? Dördüncü seviye yapıyoruz ve yirmi iki gücünde olacak. yirmi iki nokta iki gücünde. Beşinci seviye yapalım. yirmi dört gücüne çıkartacağız. Bakalım altı için iki buçuk güç veriyor arkadaşlar. Böyle böyle bütün karakterlerimizi altıncı seviye yapacağız inşallah. Evet, bu da şekil oldu arkadaşlar. Ama görünüşü tamamen değişti ya. Bakayım bir eski görünüşüne. He. Japon mu bu arkadaşlar? Japon mu? Çinli mi? Evet, geldik. Kaçıncı karakterimizi? bir, iki, üç, dört. Dördüncü karakterimizdeyiz. Kun adlı karakterimiz. Bunu da hemen yükseltmeye başlayalım. İkinci seviye yaptık.
bin altın vererek üçüncü seviye yapalım. Ne güzel vallahi, hiç yani fazla altın da istemiyor. Gayet iyi. Yani bi- beş yüz altın, bin altın, bin beş yüz altın vere vere yükseltiyoruz. Yani şu an bizim normal karakterleri, yani a- geçen Kraken'i altıncı seviye yaparken iki milyon altın verdik. Evet, seviye beş yaptık. Seviye altı hemen geliyor arkadaşlar. yirmi altı buçuk gücüne çıkartacağız. üç bin altın sayesinde. Evet, seviye altı yaptık arkadaşlar. Bakalım ilk görünüşüyle bir kıyaslama yapalım yine. Evet, saçları boyanmış arkadaşlar. Kafasına dövme mi yaptırmış? Dövme yaptırmış sanırım. <laughs> Garip bir şekilde dönmüş bu da. Evet, e, ilk seviyelerden olan, yani on seviyenin altında alınan karakterlerden son karakterimiz, yükselteceğimiz Gol, Golasa. Golasso mu? Golasso. Ne garip isim varmış. Evet, Golaso'yu da ikinci seviye yaptık. Hemen bin altın vererek üçüncü seviye yapalım. Dördüncü seviye yapıp yirmi iki nokta iki gücünü çıkartalım. Şu anda kariyer açıldı herhalde. Yani her yükseltmede bir puan falan alıyoruz. Yani ortalama yirmi otuz yükseltme yaptık herhalde, saymadım ama. Neyse bakalım, biz yine yani e, yedekte bulunsun güçler. Fazla güç göz çıkartmaz. E, o yüzden e, ilk onuncu seviyenin altındaki sıradanlar ve onuncu seviye yirminci seviyenin altındaki sıradanları altıncı level yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. E, bu genç yıldızı da altıncı seviye yapacaktım fakat kartları tam değilmiş. Başka bir zamana artık. E, onuncu seviyenin altındaki nadirler zaten altıncı seviye oldu arkadaşlar. Evet, geldik onuncu seviyeden sonra olan karakterleri altıncı seviye yapmaya. Burada işimiz çok uzun sürmeyecek. Zaten dört, yani biri dördüncü seviye, beşinci seviye, ikisi o şekilde. Evet, sekiz bin altın vererek otuz gücünü çıkartıyoruz. Bunu da beşinci seviye yaptık. El Turco. Bunu da altıncı seviye hemen yapalım. Evet, bunun da görünüşü değişti bayağı bir.
El Turco'yu da altıncı seviye yaptık. Şu an altı bin beş yüz yirmi iki gücündeyiz arkadaşlar. Kariyerimiz açılmış demek oluyor bu da. Ama biz şu iki karakteri de yükseltelim. Kenarda dursun o da. Sihirli forvet. Bu bambaşka bir şekil aldı ya. Şöyle bir kıyaslama yapalım. Beyaza, beyaz mı gri mi, renk körlüğü var bende de. O yüzden renkler konusunda çok bir şey demek istemiyorum. Şimdi diyecekler abi o beyaz değil gri falan filan. <laughs> Evet, bu hangi karakterdi? Zarif golcü. Bunu da altıncı seviye yaptık arkadaşlar. Karakter yükseltme seansımız bitmiş bulunmakta. Uçan kanatı zaten altıncı seviye yapmışız. Bu şekilde kariyerde toplamda altı bin beş yüz otuz gücümüz oldu. Ve kariyerimiz açıldı arkadaşlar. İlk maçımızda yüzde yirmi taraftar alacağız. Evet, hemen ilk maçımıza girelim bakalım da girmeden önce bir maçın oyuncusu mu denesek? Hadi deneyelim arkadaşlar. Son zamanlarda bu maçın oyuncusu bizi batırdı resmen. Her girişimizde on beş yirminci adıma kadar gelip çıkıyoruz. Çünkü kırmızıları çok erken yiyoruz arkadaşlar. Evet, üç kere bire bastım, yanmadık. Dördüncü adıma geldik. iki tane görünmez top aldık. ikiye bastık arkadaşlar. Kazı kazan aldık bir tane. bire bastık. beş yüz altmış yedi altın aldık. Yine bire bastık ve kırmızıyı yedik. Verelim bakalım otuz elması. Umarım verdiğimize değer. Ya bu nedir ya? Son zamanlarda bu maçın oyuncusu cidden ya bize çok talihsiz ya da bir oynama falan yapmışlar. Hiç güzel şeyler olmuyor yani. Hep kırmızı veriyor. Şurada bir mega mı çıkarsak ne? Haydi bakalım. üçe, ulan üçe basacaktım. Neyse, iyi ki üçe de basmamışız. Kostüm paketinden iyidir nadir paket. Evet, klon top aldık. dörde basmaz olaydım ama ya. Arkadaşlar ben video izleyip geliyorum, yoksa yine zarara gireceğiz. Devam etmeyelim bundan sonra. Evet gençler, reklamımızı izledik. üç tane de zümrüt aldık. Maçın oyuncusundan yine mutsuz ayrılıyoruz maalesef ki. Sağlık olsun bakalım. Umarım ileride daha iyi ödüllerle ayrılabileceğiz. Nadir paket açalım hemen. Yani şu anda toplam doksan elmas verdik. yirmi iki elması buradan kurtardık. Yani yine bir zararı var arkadaşlar. Bir tık zarardayız. Ee, şimdi sizlerle birlikte hemen gidelim. Kariyer maçımızı yapalım. Öncelikle güçlerimize bir bakalım. İyi, güçlerimiz gayet fazla. Bize idare edebilecek kadar var. Tam iki tane kariyer maçı çıkartabiliyoruz arkadaşlar. İlk kariyer maçımızı kazanırsak yüzde yirmi taraftar alacağız. Evet, karşımıza bir Mistik Panda geldi. Hara yirmi beş nikli. Bol şans diyelim. Oyunumuza başlayalım.
Rakip bize bol şans demedi. İlk golümüzü attık. Bu arada rakip bot mu değil mi? Şu an anlayamadım ama özel basmadı. Ve yani tribünde boş yer bir tane var. Rakibin tribünde. Bizim de bir tane boş yerimiz var tribünde. Evet, iki sıfır yaptık. Rakip iyi oyundu diyor. Da oyuna devam ediyor. <laughs> Neyse bakalım. Evet, rakibimiz oyundan çıktı arkadaşlar. Yani bot değilmiş anladığım kadarıyla. Devam et diyelim. Hemen yüzde yirmi taraftarımızı alalım arkadaşlar. Ödülü al dedik. Bakalım toplamda yüzde yedi yüz doksan beş taraftarımız olmuş. Ham haliyle tabii. Ee, şu yıkım lordunu alalım. yüzde bin yüz on beş. Çünkü yıkım lordunda biliyorsunuz yüzde iki yüz taraftar ve yüzde yüz yirmi taraftar var arkadaşlar. Hemen hüküm lordumuzu alıp ikinci kariyer maçımızı da yapalım. Yetenek paketimizi alalım bakalım. Kariyerde üç yüz onuncu adımdayız. Haydi bakalım bu sefer kim gelecek karşımıza. Eşleştirme biraz geç bulunacak gibi. Bekliyoruz. Evet, eşleştirme bulundu. Salih Mamet. Biz gibi yıkım lordu var karşımızda. Bol şans dedik. Oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Ama rakip tanıdık çıktı herhalde. Oyunu salacak sanırım. Bol şans dedik biz de. Ama oynasaydık yine ya. Evet, oyuna başladık sanırım. Rakip ilk golünü attı. Maç bir bir oldu arkadaşlar. Şöyle bir yerden denemesi yaptık. Reis <laughs> oynuyoruz mu oynamıyoruz mu hiçbir şey anlayamadım ben de. Bir kere arkadaşlar bir kişi geldi karşıma. Aynı bu şekilde maçın başından sonuna kadar bol şans bol şans dedi. Maçın bitmesine yaklaşık böyle on saniye kala falan bütün özellerini bastı, öne geçti var ya, delirmiştim ya. Yani o zamandan sonra böyle hani bol şans dendiği zaman gol atmayı bırakmak istemiyorum. Yani şöyle biz yine bir farkı açalım rakibe de bu da aynı olayı yapmasın. beş bir yaptık. Yani yemin ediyorum öyle bir olay yaşandı ve çok aşırı derecede tilt olmuştum ya. Adam da yani bir fark öndeydim ben şimdi. iki bir mi ne yeniyordum. Adam böyle bol şans işte iyi oyundu falan demeye başladı. Ben de böyle bol şans falan diyordum.
Ee, yaklaşık böyle beş saniye falan kaldı maçın bitmesine. Adam bastı büyük kafa çift gol, büyük kafa çift gol. O anda bir şey de yapamadım. Bastım büyük kafaya, büyük kale kullandı falan. Yani dodge'layamadım. Yani çok tilt olmuştum o gün. İyi Allah'tan bu rakip öyle bir şey yapmadı. Zaten hani beş farka kadar aşmıştık. Evet, yetenek paketimiz var. Hızlıca bunu da alalım. Kariyer biletimiz de sıfırlandı. Evet, Süvari'ye bayağı bir kart aldık. Yetenek kartı. Tamamdır. Ee, başka yapmamız gereken... E, bu arada arkadaşlar takımla alakalı bir şey söyleyeyim. Mobloyun YouTube takımına e, yüzde altı yüz taraftar üstü herkesi beklerim. Ee, aktif oynayacaklar olursa daha iyi olur arkadaşlar. Ya yüzde altı yüz taraftar üstü beklememin sebebi yani biz iki haftadır Gümüş Lig'deyiz arkadaşlar. Bir türlü Gümüş Lig'den çıkamadık. Ee, yani biraz taraftar bonusu yüksek olan ve aktifler olursa yani ligde daha çok ilerleyebiliriz. Yani çünkü arkadaşlar yani emek veriyoruz. Ben de işte takımdaki bazı arkadaşlar da işte emek veriyor. Aktif olarak oynuyoruz işte. Yani takım kutusu için yani onun yanında kimse yani taraftar takviyesi yapmayanlar olunca onlara çok büyük haksızlık oluyor arkadaşlar. Yani o emek verenlere. O yüzden aktif oynayan ve yüzde altı yüz taraftar bonusluları tercih ediyoruz. Yani gönül ister ki herkesi alayım. Fakat dediğim gibi evet rakip beş üç yaptı. Maça da hiç odaklanmadım arkadaşlar. Bu arada oyun lütfen donma. altı üç yaptı rakibimiz. Şöyle bir gol atalım. Atamadık. Atamadık. Olamaz. Haydi artık. Abi ne kadar uzun sürdü. Olamaz. Valla ben bu maçı kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Oha sekiz üç. Abicim ben şu golü bir atayım da. Neyse az önce iki x gol basmamışız. Allah Allah. İkimiz de bayıldık ya. Kahretmesin. Şöyle bir iki x gol. Arkadaşlar ben maça hiç odaklanmadım var ya. Gitti maç ya. Neyse iki x golümüzü yine bir attık da. Maç ona yedi oldu. ona sekiz yaptık. Ben bu maçı çeviririm abi. <laughs> Abi top içimden geçme lütfen. iki yüz elli M S nedir? Abi neler oluyor? iki yüz elli M S'deyiz şu anda arkadaşlar. Kahretmesin ya. Şu an var ya o kadar ağır hareket ediyor ki. Ya ben böyle oyunun... Arkadaşlar ben şu oyunu kapatıp açayım tekrardan.
Yani oyun cidden maç boyu dondu. Zaten en sonunda da iki yüz elli M S girdi. Yani videoda kastığını bildiğim için o videoyu başlatmadan önce gittim o kadar şey yaptım yani. E, Kafa Topu ikinin ön belleğini temizledim. İşte cihaz bakımı yaptım. Bütün gereksiz verileri sildim. Ona rağmen kasıyor yani. İnternetimden dolayı mı, Kafa Topu iki ile mi alakalı hiç bilmiyorum. Oyunu bir kapatıp açayım arkadaşlar. Bir maç atalım adam akıllı sizlerle. Gençler oyunu kapatıp yeniden açtım. Maalesef ki oyun bu şekilde kaldı. Ee, videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Yani niye böyle bir şey oldu ben de anlayamadım. Oyunla mı alakalı yoksa benim internetimle mi alakalı? Yani iki yüz elli M S dediğine göre büyük ihtimalle internetimle alakalı bir problem var. Şu anda da diyor sunucuya bağlanılamıyor. İnternetim açık ama. O şekilde arkadaşlar ufak bir talihsizlik yaşadık maalesef ki. Ee, videomuzu da burada bitirelim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.